Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta farklı kalkanlara bakacağız. Gördüğünüz gibi elimde arkadaşlar normal bir kalkan var ve bu kalkanla kendimizi savunabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım farklı kalkanların özellikleri var mı? Şöyle hızlı bir şekilde, ooo bakın iskelet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle şu kalkanların hepsini bir alalım bakalım. Evet, başka farklı bir kalkan kaldı mı arkadaşlar burada almadığımız? Aynen, hepsini aldık galiba, tamamdır. Çok güzel. Oo, şu kalkanların hepsinin özelliklerine bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada iskeletli kalkan var. Evet, böyle bir kalkan var arkadaşlar. Aynen böyle bir slime'lı kalkan var. Enderman gözü kalkan var gördüğünüz gibi arkadaşlar ve creeper kalkan. Oo, creeper kalkan en güzeli, bakın çok büyük. Evet, hepsini test edeceğiz. Şimdi burada da zombi evlerimiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu zombi evlerin hepsini kapısını açtığımız anda içeride zombiler, creeper'lar var. Çok güzel bir şekilde hepsinin üzerinde test edeceğiz. Tamamdır, şöyle hızlıca birinciden başlayalım. İlk önce zombiler üzerinde bir test yapalım arkadaşlar. Birinci kalkan bizi koruyor mu? Oo! Creeper, senin burada ne işin var? Creeper'lar da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Creeper'lara karşı şöyle kalkan koruması yapalım. Oo, bakın Creeper bize hiçbir şey yapamadı kalkanımız sayesinde. Evet, patla bakalım. Evet, bu kalkan çok iyi koruyor arkadaşlar. Zombi saldırısından da koruyor gördüğünüz gibi. Zombi istediği kadar vursa bile bize hiçbir şey yapamıyor. Canımız hiçbir türlü gitmiyor. Çok güzel. Gidin bakalım buradan. Şimdi bu kalkan en baştaki ilk kalkanımız arkadaşlar. Bunun sayesinde kendimizi zaten koruyabiliyoruz. Evet, bizim canımızı hiçbir türlü götüremiyorlar. İstediğin kadar vur, sadece kalkanımız canı azalır. Evet, git buradan. Bir tane de kılıç alsak aslında güzel olabilirdi. Çürük et diyelim arkadaşlar. İçeriden creeper çıkmaya devam ediyor. Patla bakalım. Oo, kalkan gerçekten çok güzel. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar içeride zaten bakayım bir başka creeper var mı? Aynen, başka hiçbir creeper yok. Zombiler var. Şimdi birinci kalkanımızı çok iyi bir şekilde denedik. Şimdi iskeletlerin sayesinde arkadaşlar iskelet kalkanını deneyelim. Bakalım bunun özelliği neymiş. Aynen, bunu test edeceğiz. Evet, bu kalkanı elimize aldığımız anda arkadaşlar çok yavaş yürüyoruz gördüğünüz gibi. Açalım bakalım. İskeletler gelin bakalım. İstediğiniz kadar ok atın bize. Şöyle hızlıca. Evet arkadaşlar, şu anda ok atıyorlar ama bizi tutturamıyorlar ki. Bakayım bir kalkanımızı vurabilecekler mi? Olamaz. Yanınıza mı girmem gerekiyor? Şöyle kalkanla vuruyorum arkadaşlar bunlara. Evet, bunlar bize değil birbirine saldırıyor arkadaşlar. Oo, iskelet kalkanı gerçekten iyi iş görüyor mu? Bakayım bir. Aynen, bunun özelliği yok şu anda, sadece bize koruma yapıyor ve yavaş yürümemizi sağlıyor. Olamaz. Arkadaşlar ok attıkları anda işlemiyor mu? Bir dakika, şu kapıyı bir kapatalım. Aynen, hatta biz içeriye girmeyi başarsak çok iyi olabilir. İskeletler gerçekten birbirine saldırıyor.
İskeletler siz neden birbirinize saldırıyorsunuz? Girin içeriye. Aynen, kapıyı kapatalım arkadaşlar. Bunlar sadece bize saldırmak zorunda kalsınlar. Evet bakın. Kalkan işi yapıyor mu arkadaşlar? Şu anda savunma yapıyor. Doğru. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar iskelet kalkan, canımız hiç gitmiyor. Evet, istediği kadar atsın arkadaşlar. Oo, bundan bazen işliyor galiba. Canımız gidiyor mu ama? Canımız gitmiyor, doğru. Evet, iskelet kalkanı da şu anda arkadaşlar çok iyi özelliği yok. Sadece koruyor. Şunu şöyle yaptığımız anda da koruyor zaten. Atlı ok sekiyor arkadaşlar ona doğru. Ama bunda sekmiyor. Evet, gitme zamanı geldi, geçmiş olsun. Şimdi zombiler var. Creeper'larda test edebiliriz arkadaşlar. Oo. Dikenli kalkan gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın dikenli kalkan. Şimdi açıyorum. Creeper'lar istediğiniz kadar çıkabilirsiniz. Gelin bakalım. Kalkanım var benim. Oo! Creeper'lar patlayınca havaya bizi uçurdu ama arkadaşlar bize hiçbir şey yapmadı. Şurada duralım şöyle. Evet, örümcek saldırısından kurtulalım mı? Nerede örümcek? Creeper'lar istediğiniz kadar gelebilirsiniz. Aynen, patlasadan bir şey yapamazsınız bu kalkan sayesinde. Olamaz, Creeper'lar bizi havaya uçuruyor. Evet, şöyle patlasın bakayım. Tamamdır. Şimdi bunu geri kapatalım arkadaşlar. Bunu bir tane zombilerde test etmek istiyorum. Başka özelliği var mı bakalım. Dikenli olduğu için rakibe zarar veriyor olabilir. Gelin bakalım zombiler. Şu köşeye sa- Oo bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi canım hiç gitmiyor ve bize vurdukça onların canı gidiyor. Evet, kalkanım sayesinde şu anda canım hiç gitmiyor. Evet, istediğiniz kadar saldırın bana, hiçbir türlü canımı azaltamazsınız. Bakın bana vurdukça kendileri yok oluyor arkadaşlar. Çünkü kalkanım onlara zarar veriyor. Evet, bu kalkana her vurduklarında kendileri hasar alıyor arkadaşlar ve kendileri ölüyor. Şu anda benim hiçbir türlü canım gitmiyor. Evet, bana saldırırsanız ölürsünüz. Gerçekten şu ana kadar en beğendiğim kalkan bu oldu arkadaşlar. Muhteşem şekilde. Şuna baksanıza, her vurduklarında kendi canları gidiyor. Ve benim hiçbir türlü canım gitmiyor. Evet, buradan çıkalım arkadaşlar çaktırmadan. Zombi doğuyor mu arkadaşlar? Oo, olamaz, zombiler doğuyor sürekli. Evet, şöyle arkadaşlar kalkanım sayesinde gördüğünüz gibi şu kapıyı kapatalım. Çok güzel. Bu kalkan şu anda en iyi kalkan arkadaşlar. Canımız gitmiyor ve bize her vurduklarında canları gidiyor. Şimdi slime kalkanını deneyeceğiz. Aynen. Şuradaki Wither iskeletinde slime kalkanını deneyebiliriz. Bakalım slime kalkanının özelliği neymiş. Oo! Slime kalkanla her vurduklarında havaya uçuyorlar. Test edelim hemen. Evet. Bana saldıran havaya uçar. Gelin buraya. Aha, bunlar kapıdan sığmıyor arkadaşlar. Şurayı şöyle kırarsak bunlar kapıdan artık sığarlar. Şurayı da kıracağız. Şurayı da. Evet. Test edelim. Dışarı çıkamıyorlar. Oo! Her vurduklarında havaya uçuyorlar arkadaşlar. Düştüklerinde canları azalıyor. Bakın. Gerçekten slime kalkan da çok güzelmiş. Her vurduklarında havaya uçmak zorunda kalıyorlar slime kalkanı sayesinde.
Evet, slime kalkanı mükemmel arkadaşlar. Ama şu anda zehirlendik mi acaba? Canımız çok az gidiyor. Bir tane yemek yiyip canımızı fullememiz gerekiyor. Ölüyorlar bakın. Olamaz. Slime kalkanım hemen kırıldı ama. Arkadaşlar slime kalkanım hemen kırıldığı için öldük. Slime kalkanının dayanma gücü yokmuş. Evet, biz de o zaman dikenli kalkanla bunlara saldırı yaparız. Gel buraya. Bana vurursanız ölürsünüz. Dikenli kalkan en güzeli. Sen de git. Evet, arkadan bize vuracak da öldü. Bakın bu da öldü, şu da öldü. Şu kapıyı bir kapatalım. Evet, şu da bize gitsin arkadaşlar şöyle. Evet, vurursan ölürsün. Tamamdır. Dikenli kalkan hala en güzeli. Hem geç kırılıyor hem de rakibe zarar veriyor. Slime kalkan havaya uçuruyor arkadaşlar ama hemen kırıldı. Bakın slime kalkanının gücü kalmadı. Evet, slime kalkanı çok güzeldi ama hemen bitti. Şimdi o zaman Enderman kalkanını deneyelim. Evet, Enderman kalkanını arkadaşlar şuradan deneyebiliriz. O örümcek var burada. Örümcek gel bakalım sen ne yaptığını zannediyorsun ha. Enderman kalkanı arkadaşlar şu anda hiçbir özellik vermiyor. Aynen, sadece bunları bir yok edelim şöyle bir dakika. Dikenli kalkanımızı kullanarak bunları yok etmeyi sağlayalım. Biz slime'larla test edeceğiz arkadaşlar. Bakalım slime'lar bize bir şey yapabilecek mi? Evet, şuradan. Oo, slime çağırma. Tamamdır. Şimdi slime çağırdığımız anda küçük geldi, büyük geldi arkadaşlar. Şöyle slime'ları bir tane yapalım bakalım. Olamaz, öleceğiz. İşte bu. Tamamdır. Kalkanım sayesinde canımız şu anda gitmiyor arkadaşlar ve kalkan bizi koruyor ama Enderman'in hiçbir özelliği yokmuş galiba. Evet, bizi sıkıştırdılar. Oo! Enderman kalkanını gördünüz mü? Sıkıştığımız anda arkadaşlar bizi ışınladı. Zor durumda kaldığımız anda bizi başka bir yere ışınlıyor. Deneyelim bakalım. Bakın. Enderman kalkanla saldırı geldiği anda bizi başka bir yere ışınlıyor. Geri gel buraya. Evet. Gördün. Bakın arkadaşlar üç dört saldırıdan sonra eğer sıkışırsak hemen bizi başka bir yere ışınlıyor. Kaçmamızı sağlıyor. Enderman kalkanını sevdiyseniz arkadaşlar yorumlara Enderman yazabilirsiniz. Evet, saldırıda gördüğünüz gibi şu anda saldırı yiyoruz arkadaşlar ama her zaman ışınlanmıyor. Aynen, her saldırıda ışınlanmıyor. Bakın şimdi ışınladı. Evet, hemen kaçabiliriz. Şimdi en son arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Creeper kalkanı kaldı. Evet, Creeper kalkanına bakacağız. Creeper kalkanına bakalım arkadaşlar. Creeper kalkan nasıl yapacak? Aynen, şöyle yaptığımız anda yavaş yürüyoruz. Böyle açtığımız anda çok geniş ve büyük arkadaşlar. En sonunda ne varmış ona bir bakalım. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde. Oo, bir tane sandık var. Aha, yıkıcı. Bir dakika, yıkıcı çağıralım o zaman. Enderman'i yıkıcı da deneyebiliriz. Evet, sakın saldırma bana, kaçalım arkadaşlar. Birazcık uzaklaşalım. Evet, şöyle. Gel bakalım. Elimde Enderman.
Oo! Arkadaşlar Creeper'ı gördünüz mü? Saldırdığı anda ortaya büyük bir patlama yapıyor. Evet. Bakın. Şu anda bize saldırıyor. Canımız hiçbir türlü gitmiyor. Savunmamızı yapıyoruz arkadaşlar şöyle. Evet. Saldırıdan eğer çok zorlanırsak arkadaşlar patlama geliyor böyle ve rakibe zarar verebiliyor kalkan. Evet. Creeper kalkanı şimdiye kadarkilerin en güzeli olabilir arkadaşlar ve ikincisinde de dikenli kalkan var. Gördüğünüz gibi Creeper kalkanı eğer zorda kalırsa patlama yapıyor ve yok ediyor. Yıkıcıyı yok etmeyi başardık. Acaba Creeper kalkanı mı daha iyi savunma yapıyor yoksa dikenli kalkan mı? İşte bu. Gelin bakalım, ikiniz aynı anda saldırın. O iki tane yıkıcıya karşı kalkan savunma yapıyor arkadaşlar ve gördüğünüz gibi canı hiç gitmiyor. Kırılmıyor hemen. Slime kalkan hemen kırılmıştı. Oo, bir patlama geldi. Tamamdır. Bizi şu anda arkaya doğru uçuruyorlar arkadaşlar ama şu anda patlama geldiği anda da canları gidiyor. Evet, ikisi aynı anda. Oo, bir patlama daha geldi. Patlama bizim canımızı götürmüyor. Oo, yıkıcıların ikisi de ölmedi arkadaşlar. Dikenli Oo, bir patlama daha. Dikenli kalkana geçelim. Aynen, dikenli kalkan bunların canının gitmesini sağlayacak. Bize ne kadar saldırırlarsa arkadaşlar saldırı kendilerine dönecek. Bakın dikenli kalkan en güzeli gerçekten. Creeper da çok güzel. Oo, birini yok ettik. Bu da yok olacak şimdi birazdan. Evet, şöyle işte bu. Bunu da yok ettik. Aha, Creeper patlamaz. Olamaz. Cadı sen nereden geldin? Cadıya karşı bu kalkanlar koruma yapmayabilir. Deneyelim. Evet, at bakalım iksirini. Oo, iksir işliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olamaz böyle bir şey. İyileştirme içiyor galiba şu anda. Saldırın. Oo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir işe yaramıyor ama şunu atalım bakalım. Öleceğiz galiba. Evet. İksirin büyüleri bize işliyor arkadaşlar. Ama canımız gitmiyor. Creeper patlama sakın. Oo, Creeper onu da yok etti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde farklı kalkanları inceledik arkadaşlar ve gerçekten en güzeli Creeper'dı, patlama yaparak etrafa zarar veriyor ve ikincisi dikenli kalkandı arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıda yorumlara siz de en beğendiğiniz kalkanın ismini yazmayı unutmayın ve videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.